Haber merkezine uzanacağız. Çünkü İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı uyuşturucu operasyonları devam ediyor. Bu operasyon zincirine her geçen gün hatta dakika yeni bir halkanın da eklendiğini ifade edebiliriz. Geçtiğimiz saat paylaşmıştık. Miss Turkey 2016 güzeli Buse İskenderoğlu ve Ege Karataş'ın gözaltına alındığını söylemiştik. Şimdi yeni bilgiler var. 20 şüpheli için daha gözaltı kararı verildi. Ayrıca İstanbul'da aralarında eğlence mekanları ve gece kulüplerinin de olduğu 34 ayrı adrese baskınlar yapıldı. Çok daha fazla bilmemiz gereken detaylar var bu gözaltı sürecine ilişkin. Tüm sıcak notlarda bir kez daha Enes Geyik'te olacak. Enes, hemen sana kulak vermeye başlayalım.
Dilara Kılıç, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu soruşturması aslında Ekim ayından bu yana devam ediyor. Soruşturma kapsamında Aralık ayının da oldukça hareketli geçtiğini ifade edebiliriz. Soruşturma hem ünlü oyunculara aynı zamanda medya mensuplarına ve birçok sosyal medya fenomenine yönelik düzenlenmeye devam ediyor. Soruşturma neticesinde de bugüne kadar birçok operasyona imza atıldı. O operasyonlardan biri de dün gece gerçekleşmiş durumda. İlk olarak medya mensuplarına yönelik yürütülen uyuşturucu soruşturmasıyla başlayalım. Biliyorsunuz bu kapsamda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında gazeteci Mehmet Akif Ersoy ve spiker Ela Rümeysa Cebeci gibi bazı isimler tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Uyuşturucu madde kullanmak ve uyuşturucu madde kullanımını kolaylaştırmak suçlarından. Bugün gerçekleştirilen operasyonda yine gazeteci Veyis Ateş ve sosyal medyada özellikle YouTube kanalında içerik üreticisi olarak tanınan yayıncı Taner Çağlı gözaltına alınan isimler arasında yine uyuşturucu soruşturması kapsamında olduğunun ifade edelim. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla birlikte narkotik suçlarla mücadele ekipleri dün gece 34 ayrı adrese eş zamanlı baskın düzenledi. Bu baskının düzenlendiği yerler özellikle İstanbul'da birçok kişi tarafından tanınan gece hayatının vazgeçilmez mekanlarından denilebilecek bazı gece kulüpleri olduğunu ifade edelim. Gece kulüpleri ve yine otellere düzenlenen bir operasyon var. Bu operasyon kapsamında da çok sayıda uyuşturucu madde ve ruhsatsız silahın ele geçirildiğini belirtelim. Operasyon 20 kişiye yönelik düzenlendi. Bu 20 kişiden 5'inin yurt dışında olduğu tespit edilmiş durumda ve düzenlenen operasyon neticesinde de toplamda 17 şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan isimler arasında yine sosyal medya fenomenlerinin bulunduğunu ifade edelim. Hangi suçlamayla karşı karşıyalar? Türk Ceza Kanunu'nun 188. maddesi olan uyuşturucu madde imal ve ticareti, 190. maddesi uyuşturucu madde kullanımını kolaylaştırmak ve yine TCK'nın 191. maddesi olan uyuşturucu madde kullanmak suçlarından hakkında gözaltı kararının verildiğini 20 şüpheli hakkında ifade edelim. 17 isim de gözaltına alınmış durumda. 5 ismin bu kapsamda firari olduğu belirlenmiş durumda olduğunu ifade edelim. Hangi mekanlardan bahsediyoruz? Bebek Oteli, Amaya, Sumahan, Taksim Club gibi mekanlarda arama faaliyetlerini narkotik suçlarla mücadele ekipleri tarafından gerçekleştirildiğini ifade edelim. Bu soruşturma kapsamında şu ana kadar 17 isim gözaltına alınmış durumda. Özellikle hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçlaması olan isimler ifade işlemlerinin tamamlanmasının ardından Adli Tıp Kurumu'na gidecek. Saç ve kan örnekleri verildikten sonra bir kez daha savcı karşısında ifade verecekler. Soruşturma titizlikle sürüyor. Özellikle başsavcılığın yapmış olduğu paylaşımda da soruşturmada önümüzdeki günlerde de yeni gelişmelerin yaşanabileceğini sinyalinin verildiğini ifade edelim. Sözü size bırakalım.
Peki, çok teşekkürler. Enes Geyik, senin de işaret ettiğin gibi farklı kapsamda gelişmelerin de karşımıza çıkması oldukça olası. Göreceğiz, aktarmaya devam edeceğiz.